Merhaba arkadaşlar. Şimdi az önce benim kedim bilgisayarın üstünde dolaşırken tuşunu kırdı. Ben çok uğraştım bununla. Bayağı bir düşündüm, nasıl yapabileceğimi araştırdım. İnternette de bayağı video izledim. Fakat her bilgisayar modeli farklı farklı olduğu için bunun yapımı da farklı. Şimdi nasıl olduğunu anlatmaya çalışayım size. Bilgisayarın tuş kısmında şöyle üstte iki tane, altta iki tane olmak üzere iki tane çentik var. Çıkan parçalar da, bir saniye oğlum, bir saniye. Çıkan parçalar da şunlar. Şu üç parça. Gösterdim mi oğlum?
Gösterdim.
Şu üç parça. Şimdi öncelikle şu büyük parçayı takmanız gerekiyor. Şu yukarıdaki tırnakta bunda da iki tırnak, yani iki oluk var. Yukarıda da iki tırnak yeri var. Şu tırnağı şuraya denk gelecek şekilde takıyorsunuz. Bakınız, birinci parçayı taktık. Şimdi oğlum çizgi filme değil, şuraya bir göster. Sonra hemen ben sana animasyon açacağım. Şöyle göster. Heh. Şimdi alttaki, tabi bu kırılmış ama göstermek için size yapıyorum. Bunda da şu alttaki iki çentiğin ucunda da tırnak olması lazım. Şu alta girecek şekilde onu da takıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Mesela bu tutmuyor çünkü tırnak kırılmış. Ben birkaç tane daha tuş çıkarttım. Keşfettim. Onları taktım. Şu F'yi, D'yi, S'yi çıkarttım. Hepsini tekrar taktım. Onlarda sorun yok ama bu tırnak kırıldığı için tabi tutmuyor. Sizinki tutması lazım. Daha sonra da şu tuşu bastırıyorsunuz ve tutuyor. Bakın, fark ettiyseniz üstteki kısım tuttu, alttaki kısım tutmadı. İki tırnak kısmı kırıldığı için bu tutmadı. Onun dışında bir sıkıntı yok. Yani üstteki büyük parçayı takıyorsunuz. Üstteki iki kancaya denk gelecek şekilde. Alttaki küçük parçayı takıyorsunuz. Alttaki iki kancaya denk gelecek şekilde. Daha sonra da harfi takıyorsunuz ve sıkıntı çözülüyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.